Evet, polyester denemesi yapıyoruz. Polyesteri neden deniyoruz? Biz bir marangozuz aslında. Neden deniyoruz? Çünkü kütüklerle birleştirmeyi umuyoruz. Şöyle kütüklerdeki ufak çatlaklarımızı doldurmayı umuyoruz. Daha önce denedim, başarısız oldum. Daha sonra araya bir sürü şey girdi ve kaldı. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Bu videoyu çekmeden önce bir üç kere başarısızlık deneyimimiz oldu. İlk yaptığımda oranı düzgün ayarlayamadım. Yandı. Direkt çürüyüp köpük köpük oldu böyle. Gitti. elli gram denedim. Daha sonra yüz gram denedim. Çok iyiydi. Oranları çok güzel ayarladım. Kobaltı koydum. Ama üstüne karıştırmadan polyesterle direkt şu sertleştirici vatandaşı koydum. Mek diyorlar. Onu da koyunca <laughs> yine yaktım. Böyle bir videomda var zaten. Buhar oldu komple. Bayağı pis kokuyor bu arada. Feci kimyasal. Yeni terim getirdim. Feci kimyasal. Şimdi dördüncü denemem. Bu kez umuyorum ki olacak. Olmak zorunda. Olmazsa beşinci olur, altıncı olur. Ya da bin altıncı olur. Yapacak bir şey yok. Thomas Edison muyum be? Tekrar deniyorum sürekli. Kimse gelmez inşallah. Gelirse de ne yapalım? Böyle bir hassas terazimiz var. Gayet başarılı. Açtım. üç gram geliyor. Bardağımız darasını alıyoruz. Daha sonra şu kobalt. Bu vatandaş renkli. Şu da sertleştirici mek. Bunlar bir araya gelince ortalık şenleniyor. O yüzden birbirinden ayrı koymamızı istiyorlar genelde. Bunu ufak şeylerde almak daha mantıklı. Ben on sekiz kiloluk aldım, daha uygun oluyor diye. Yapacak bir şey yok. Elimizde olan bu. yüz gram daha geliyor şimdi. yüz. Ah doksan altı. doksan sekiz. Şu tartı gibi tartan adam vardı ya. Bunun gibi oldum. yüz iki oldu şimdi de. Hadi buyur. Artık yok artık. Tartıp sonra söylüyor diye. Tam yüz. Öyle gibi duruyor şu an. Şimdi bunu örtelim. Sen git. Evet. Şimdi kobalt. Kobalt'a diyor ki yüz gram polyestere bir gram kobalt koyun diyor. Kapaklı. Sanayideyim de biraz. Demin de bu beni yanılttı. Koydum, hiçbir şey yok. Birden iki gram arttı. Malzeme bozuldu, ne olduysa. Şu an yok ama bu kez o hataya düşmeyeceğim. Hah buyur. yüz iki gram yine. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan benimle? Bu yüz iki olunca o da yüz dört oluyor. Düzen şaşıyor. Video çekeceğiz ya, E beşe döndü ortalık. Şimdi şu. Ama bu biraz riskli. Elimizde bile varsa direkt çürütmeye başlıyor. Çok değişik bir malzeme. Anında. Yani böyle fark etmeden dönüşüyor. Bu arada cilde çok büyük zararı var. Değdiği yerde yanma hissi veriyor direkt. Yakıcı bir malzeme. Şu demin öğrendim ben de. Bu jelleştiriyormuş kobalt. Önce jel kıvamına getiriyor yani polyesteri. Şu sertleştirici madde de donduruyormuş. Yani bu jel yapıyor, bu donduruyor. İşte birini fazla koyunca önce hemen jelleşiyor. Bir süre jel gibi kalıyor.
Şimdi bir gram dediyse biz iki gram koyduk istemeden de olsa. Anam dur, yine aynı hata yapıyorum. Karıştıracağız. İşte böyle oldu. İkinci denememde böyle yaptım. Bunu bu haldeyken sürerseniz döküldüğü zaman bir direkt karışmış olduğu için birbiriyle of diye bir buhar çıkıyor böyle. Bir kokusu var. Epey bir zamanda geçmiyor. İçeri bayağı duman altıydı demin. Az kalsın bir daha yakıyorduk ortalığı. Buna yüz dört katacağız o zaman. Ha? yüz yazıyor şu anda. Gerçi yüz iki idi yani. Görüntüde oydu. Hadi nasıl ayarlarsan ayarla. dört olacak. O zaman yüz iki ise yüz altı olacaktı. yüz dört. On artık ya. Yani kabarcıklar var ama köpük gibi değil. Deminki gibi değil. yirmi yirmi beş dakika demiş donma süresi. Düzgün yapılırsa öyle olur yani. Şu değil mi? Müthiş duruyor var ya. Eğer böyle görünecekse bak aha, jelleşiyor. Jelleşiyor. Jelleşiyor bak. Jöleleşti. Görüyor musun? Jöle şu an bitti. Şu an dondu. Bu işte jel kıvamına geldi şu an. Bundan sonra da donmaya geçiyor. Ama şu an bardak ısındı. Tepkimeye giriyor. Girmeye devam ediyor yani bir yandan. Bak bak bak. Hmm, netle kardeşim şuraya içeriye. Bak görüyor musun? Şeker gibi değişik bir şey oluyor böyle. Toz şeker gibi. Toz şeker gibi bir şey oluyor böyle. Netle. Netle. Hı. İşte bu kadar. Benim dördüncüyü zorlamam gerekiyormuş demek ki. Böyle değişik bir şey. Slime slime değişik bir şey ya. Enteresan materyaller var. Kimyasallar çok acayip. Evet, deneme dört başarılı. Soracağınız bir şey varsa bana danışmayın. Daha bir sürü bilgisi olan insanlar var bu konuda. Bunlara danışabilirsiniz. Ben de deneyerek öğreniyorum nihayetinde. Ama ilk deneme göre başarılı. İlk değil de dört de yani. Teşekkürler. Bu benim ilk videom olabilir bu arada. Kanalıma hoş geldiniz. Hala izliyorsanız. Böyle devam edebiliriz aslında ya. Sararsa izlersiniz. Ben de sararsa çekerim. Siri durduruyor mu acaba? Hey Siri! Siri! Video çekerken yapmayın demek. Güzel olur diyorsun.